Evet dostlar, merhaba. Dünkü yayınladığımız video yirmi bin üzerinde izlenme aldı. Genel olarak baktığımızda insanların yatırımlarına devam edeceği yönünde. Ama bir kesimde var ki istiyorlar ki borsadan çıkalım. Borsadan çıkalım ve sürekli de beni e, hani borsa güzellemesi yapmakla itham ediyorlar. Hayır kardeşim, ben borsa güzellemesi yapmıyorum. Bak yine söylüyorum size. Bugün de söylüyorum, şu anda da söylüyorum. Önce de söyledim, defalarca da söyledim. Borsa herkese göre bir yatırım aracı değildir. Sana göre hiç değildir bence. Ya sen çıkıp gitmişsin zaten. Hala gelip niye suçlama yapıyorsun? Yani borsa güzellemesi yapıyormuşuz da, polyanacılık oynuyormuşuz da, borsa iki bin on ikideki değerlerinin altındaymış ve bir daha asla oraları görmemiş de, işte şu kadar dolarmış da şimdi şu kadar dolarmış. Yahu arkadaşlar bakın, ben endekse yatırım yapmıyorum. Sizin kıyasladığınız endeks on yıl içerisinde şuradan şuraya gelmiş ve borsa değer kaybettirmiş, para kazanmamış gibi görenler için vallahi bir şey diyemiyorum artık. Bunu defalarca anlattık, anlatıyoruz. Sen endekse yatırım yapıyorsan haklısın. Endeksimizin bir dolar grafiğinde dolar değeri vardı. iki bin on üçteki değerleri beş yüz dolarlar iken şimdi yarın bir taban daha olsak iki yüz dolarlara geleceğiz. Haklı mı? Evet, haksız demiyorum ki, haklı. Ama sen endeks bazlı bakıyorsun. Bunu altı yüz tane şirketin ortalamasına bakıyorsun. altı yüz tane şirket içerisinden ben on tane şirketten diyorum ki uzun yıllardır ben bu şirketlerde yatırım yaptım. Hala da bu şirketlerde yatırım yapmaya devam ediyorum. Şayet bu şirketleri satmamış olsaydım parayı koyacak yer bulamazdım. Bunu anlatıyorum. Yahut da geçmiş dönemdeki yaşananları ve sonrasındaki olanları anlatıyorum. Sonrasındaki olanlar diyorum ki kat be kat benim sattığım hisseler kat be kat gitti. Böyle zamanlarda panik oldum. Ee, sinirle, öfkeyle, o krizle, o e, duygu e, yönetememekle, hani bir duygu seline kapılıyorsun. Bir duygusal krize giriyorsun. Duygusal kontrolsüzlük yaşıyorsun. Mesela adamın arabasında bir arıza çıkıyor değil mi? Gitmiş fabrikada değişimini istiyor bilmem ne. Fabrikada değiştirmiyorlar. Gidiyor adam benzin döküyor, arabasını yakıyor. Nedir bu? Duygusal kontrolsüzlüktür. Sen elindeki malını komple kaybediyorsun bir sinirle, bir hışımla. Biz de bunu mu yapalım? Bir sinirle, bir hışımla ne varsa elimizdeki avucumuzda ne yapalım sonra? Dolar mı alalım? Dolarizasyona mı çevirelim ülkeyi? Hadi ülkeyi dolarizasyona çevirelim. Yarın işte atıyorum bir milyon, üç milyon, beş milyon ne varsa hesabımdaki her şeyi satayım, ben de gideyim dolar alayım. Bu mu istediğiniz?
Yarın bir gün dolar devele olunca senin hani tuzun kuru mu olacak? Yani bugüne kadar dolar yükselmedi, canınız çok yandı. Bugün itibariyle dolar işte devalüasyon olsun, elli olsun, kırk beş olsun, yüz olsun naraları atılıyor. Olsun madem, olacaksa da olsun, çok da umurumda değil. Ama ben burada borsa güzellemesi falan yapmıyorum. Borsanın herkese uygun bir yatırım aracı olmadığını defalarca söyledim. Defalarca da söylüyorum. Neye yatırım yapmadığı, yaptığını bilmiyorsan gelme kardeşim bu borsaya diyorum. E, maliyetine gelen de satsın gitsin, ben buradayım. Ben borsada yatırım yapmaya devam edeceğim. Oğlum için temettü hisseleri toplamaya devam edeceğim. Ha, kendim günlük işlem yapmayabilirim. altı ay yapmayabilirim. üç ay yapmayabilirim. bir ay yapmayabilirim. Ekran kapatabilirim. Elimdekilerin hisseleri hepsini satıp e, nakite geçebilirim. Ama oğlum için temettü yatırımı yapmaya devam edeceğim. Ben zaten bugünleri bekliyorum. Ben zaten krizleri bekliyorum. Gönül ister ki krizler bu şekilde olmasın. Gönül ister ki hukuk devletinde çok daha farklı şeyler olsun. Çok daha güzel şeyler olsun. Suçluysa bir hani birisini suçla itham ediyorsak bu anlamda suçu olan herkes aynı şekilde yargılansın. Benim de gönlüm bunları ister hep. Kimse memleketin parasını çalmasın. Hani bugün e, bu anlamda suç isnat edilerek e, gözaltına alınıyor. Tutuklama kararı var. Ama doğru mudur, yanlış mıdır bunu bilmiyorum işte ben. Ben bilmiyorum. Ha sen diyorsan ki yo yüzde yüz suçsuz, e, bunu da ispat edeceksin. Yüzde yüz suçlu diyen de bunu ispat edeceksin. Bu adam tutuksuz yargılanmak üzere de serbest bırakılabilirdi. Tutuklu yargılanmak üzere e, gönderildi ama bakın tutuklu yargılanmak demek hüküm giymiş anlamına gelmez. Onun için hala bu adam masumdur. Ha, zaten e, sadece e, suç isnadı vardır. Yani suç e, atılmıştır. Şu şu suçlardan dolayı bunun yargılaması yapılacak. E, bunu anlamda, bu yapılacak iş anlamında ben borsaya niye küseceğim? Hani tamam, ben de diyorum ki bak yine bu adamın suçu varsa cezasını çeksin, suçu yoksa zaten serbest kalsın inşallah, değil mi? Bu anlamda ben niye borsaya küseceğim? Ben niye borsadaki yatırımlarıma kaygı duymayacağım? Veyahut da ben niye borsadan vazgeçeceğim? Bana onu söyleyin. Borsa güzellemesi falan değil yaptığımız. Borsada işte şöyle olacak, borsada böyle olacak demiyoruz. Ben temettü yatırımına devam edeceğim. Devam etmek isteyen devam eder, etmek istemeyen de bak başlığını da maliyetine gelen satsın. Ben buradayım diye ifade ediyoruz. Onun için <clears throat> eğer ki işine geliyorsa, seviyorsan, yani borsa yatırımı yapmak istiyorsan bu kanalı takip edersin. Sizi rasyonel olmaya davet ediyorum diyor. Benim rasyonelliğim bu.
Benim cahilliğime ver yani, ne bileyim, benim rasyonelliğim de bu. Ben bugüne kadar vazgeçişlerimden kaynaklı çok ciddi anlamda borsada fırsatlar kaçırdığımdan bahsediyorum sana. Ya sen bunu nerenle anlarsan, nasıl anlarsan öyle anla. Ben o anlamda bir herhangi bir şey diyemem ki. Evet, yani e, bugün itibariyle borsalar ciddi bir düşüş içerisinde. Yarın belki yine taban göreceğiz. Sonraki gün yine belki e, yüzde iki, üç, beş çarşambaya yeşilleneceğiz. Perşembeye yeşilleneceğiz. Ve sonrasında bu düşüşümüz kadar sert yukarı gitmeyeceğiz belki ama zaman içerisinde su akar yolunu bulur misali borsa yine rayına oturacak, eninde sonunda oturacak. yüz kırk lirada aldığım hisseyi belki yüz yirmi liralarda almaya devam edeceğim. yüz liralarda almaya devam edeceğim. Benim için değişen bir şey olmayacak. Benim için hali hazırdaki daha fazla para ödediğim hissenin fiyatı daha ucuzlamış olacak. Ama sen nerede yakalandın? Sen nerede zarar ettin? Sen nerede ciddi anlamda işte sıkıntıda kaldın? Ben bunu bilemem. Bunun için de sana da yardımcı olamam. Zamanında hırsına kapılıp nerelerde yatırım yapıp da ciddi anlamda zarar gördüysen o hisselere bir bakacaksın. Ha, benim hisselerimde zarar yok mu? Benim hisselerimde de zarar var. İşte herkes ceremesini kendisi çeker bu işte. Ben de kendim bunun ceremesini çekiyorum dostlar. Yani borsadaki yatırımı bugün yat, satıp çıkalım. Bu en kolay olanı. Ç- çıkalım madem öyle, hadi hep beraber yarın çıkaralım. Ne olacak? Ondan sonra üç gün sonra geri geleceğiz. Veya bir hafta sonra vah tüh diyeceğiz. Yeniden geleceğiz. Ben borsa güzellemesi falan yapmıyorum. İnanın yapmıyorum. Diyorum ki kardeşim bu senin psikolojine uygun değilse zaten çık git. Git bak altına al, keyfine bak. Git dolar mı alacaksın? Al keyfine bak. Git mevduat faizine mi yatıracaksın? Yatır keyfine bak. Ne istiyorsan onu yap. Ama ne olur benim yakamdan da düş. Yani bu kanaldan da uzaklaş. Zaten birçok insan gitti bak ne güzel. yüz yetmiş bin küsürlerden üç dört bin kişi takipten çıktı. Şimdi onlar da rahat, ben de rahatım. Ama niye? Sonradan yine gelip izliyor. Abone değil ama oraya laf sokmak için yorum yapıyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın lütfen. İşinize gelmiyorsa beni de izlemeyin. İşinize gelmiyorsa borsa yatırımı da yapmayın. Yarın bir taban daha olacağız, olabiliriz. Bu bir, bir anlamı, hani bir korkusu, bir sıkıntısı. Hani bana göre yok ama sana göre vardır. Sen farklı düşünüyorsundur. İşte memleket elden gidiyordur senin için, bilmem ne yapıyordur falan. Böyle ülkede yatırım yapılmazsa yapma zaten. Yapma zaten. Niye gelip de yapana mani olmaya çalışıyorsun? Ben yapıyorum. Ben inanıyorum, güveniyorum belki. Yapıyorum. Bu anlamda beni niye eleştirmek gibi de derde düşüyorsun?
Dostlar, e, yani herkesin sinirleri gergin olabilir. Herkes öfkeli olabilir. Herkes bir şeylere kızmış olabilir. Ben de öfkeli olduğum zamanlar, kızdığım zamanlar çok. Ama ben burada sizlerle tecrübemi paylaşmaya çalışıyorum. Geçmişte şunları şunları yapmasaydım şöyle olurdu diyorum. Buna benzer bir sürü olayları veriyorum dünkü videoyla ilgili. E, ama bakıyorum ki e, hani çok ciddi anlamda e, doğru anlayan, çok güzel yorumlar yapan, işi öğrenmiş, benim için umurumda değil diyor. Ben bugünleri bekledim diyor. Bugünler için e, gerekeni yapacağım diyor ama diğeri farklı bakıyor. Herkes kendi bilir. Seviyorum hepinizi. Gününüz, geceniz güzel olsun.